Canavarlar selamlar, kampımızın otuz dördüncü gününde soru çözümüyle sizinle beraber olmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar zaman giderek akıyor demiştik ve soru çözümüne geldik. Saat sekiz oldu. Hadi gelin bakalım bu çözünme süreciyle alakalı soruları görelim. Bir tekrar yapalım. Daha önce de buna benzer şeyler görmüştük. Ben size inanıyorum. Hadi gelin bakalım konuyu iyice oturtalım arkadaşlar. Geldik bakalım ve ne yaptık? üçdörtbeş yayınları T Y T Kimya Soru Bankası'nda sayfa iki yüze geldik bile, artık kampımızın sonuna doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi baktık birinci soruda aşağıdaki madde çiftlerinin oda koşullarında oluşturduğu karışımlardan hangisinin görünümü yanlış verilmiştir? Benzer bir sorumuz vardı konu anlatımlarımızda. Bak şeker su çözünür mü? Çözünür. Kum su çözünmez mi? Çözünmez. Yani heterojen olarak gözükür. Çözünürse homojen tek tip gözükür. Çözünmezse heterojen olarak gözükür. Bütün gaz karışımları homojendir. Homojen gözükür. Karbon tetraklorür iyot. Bak karbon merkez atomsa apolar olur dedik. Çünkü neden? Yazdım karbonu arkadaşlar. Karbon altı. Bak bunu yazıyorum. iki, dört şeklinde. Bak merkez atomda son katmanda dört elektron var. bir, iki, üç, dört. Şimdi klora bak. Klorda ne olur? on yedi. Bunu yazdım. iki, sekiz, yedi. Şimdi klorda ne yapar? Bu yedi elektronlarıyla bir tane de şurada tek kalır. Böyle ortak bağ yapar. Yani klor gelir bunlara bağ yapar. Klor değil başka bir atom dahi gelse karbonun bak tek elektron kalıyor ya arkadaşlar. Bak iki tane yan yana kalsa eşleşmez ama tek varsa eşleşir. Yani kesinlikle bunlar bağ yapar. Bağ yaparsa eğer bir molekülde karbon merkez atomsa ametal ametal olduğunda karbon merkez atomsa yani az olansa merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yani serbest elektron çifti yok dedik. Olmaz. Olmazsa molekül apolar olur demiş olduk. Bak karbon merkez atom apolar. E, iyot ikisi de aynı oldu mu apolar oluyor. Arkadaşlar benzer benzeri çözer. Apolar apoları kutupsuz kutupsuzu çözer dedik. Homojen gözükecektir bu karışım. Dolayısıyla bu yanlış olmuş oldu. D seçeneği yanlış dedik. Bak su merkez atomunda ortaklanmamış elektron içerir. Suyun Lewis yapısı şu şekildeydi. Değil mi? Şu şekilde olduğunu söylemiştik. Bak sıkıntın varsa git Lewis yapılarına yaz. Yani suyu kaç kere yazdım şu kampta bilmiyorum. Sayısız yazdım herhalde. Suyun üzerinde merkez atom, or, suyun merkez atom üzerinde yani oksijen üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var. O H varsa polar bir molekül. Bak karbon merkez atomsa apolar bir molekül. Arkadaşlar polar apolar. Polar maddeler üzerinde kutuplar vardı. Kutuplu kutupsuz dedik. Kutuplu kutupsuzu çözmez ve heterojen gözükür. Doğrudur arkadaşlar. D seçeneği burada yanlış olarak verilen seçenek olmuş olacak. Hadi gelin bakalım ne yapalım. Yeni sorumuza geçelim.
Diyor ki yukarıdaki madde çiftlerinden hangilerinin oda koşullarında birbirleri içerisinde çözülmesi sırasında London kuvvetleri etkindir? London kuvvetleri indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimleriydi. Bunlar apolar moleküller üzerindeki geçici yük farklarıydı. Yani apolar apolar olması lazım. Bak şimdi potasyum bir metal, nitrat bir katyondur. Anyondur, özür dilerim, anyon. Potasyum artı, artı yükler katyon, eksi yükler anyondu. Yani burada bir iyonik bir maddedir bu, bir tuzdur. Şimdi su polar bir maddedir. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron çifti var. İyonik maddeler polar maddelerle iyon dipol etkileşimi yapıyordu. Polar maddelerin üzerinde dipoller vardı. Yani bu değil. Şimdi su polar bir madde. Şimdi H C L bu da polar bir madde. Tamam, burada şimdi şöyle dedik. Hidrojen bağı da yoktur yani. Dikkat et, suyun kendi molekülleri arasında, yani su su arasında hidrojen bağı vardır. H C L arasında yoktur ama hidrojen bağı olması için ikisinde de F O N olması lazım. Yani flor, oksijen ve azot olması lazım dedik. Bak burada flor, oksijen ve azot yok. E dolayısıyla burada arkadaşlar biz ne diyoruz? Dipol, yani polar sudan dipol, polar H C L'den dipol gelir. Dipol dipol etkileşimi vardır. Apolar apolar değil yani. Bak iyot ikisi de aynı. Apolar bir molekül. Karbon merkez atom olursa kesinlikle son katmandaki elektronların hepsi eşleşir dedik. Demin karbon tetraklorürün apolar bir madde olduğunu söylemiştik. Apolar, apolar, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, yani London kuvvetleri oluşur. Benzer benzeri çözeceğinden dolayı da apolar, apoları çözer dedik. Yani burada olur. Doğru seçeneğim C seçeneği, yalnız üç demiş oldum arkadaşlar ve hemen ne yaptım? üçüncü soruma geçtim. Suyu size bak, suyun tuzun suda çözünmesini çok detaylı anlattım müfredatta olduğu için. Bak oda sıcaklığında sodyum klorür katısının suda çözünmesi olayı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bir kere ben tuzu suya atarsam fiziksel bir olay olur. Çözünme olayıdır. Tanecikler arasında iyon dipol etkileşimi olur. Artık diye diye dilimde tüy bitti. Metal, ametal ne oluyordu? İyonik bir madde oluyordu. Hatta bunun gösterimi neydi? Ben sodyum klorürü suyun içerisine attığımda sodyum artı artı klor eksi şeklinde iyonlaşıyordu. Yani iyon dipol etkileşimler oluyordu. Su da polar bir moleküldü. Polar moleküller arasında dipoller olur demiş olduk. Yani kısmi eksi yükler, buradaki elektronlar oksijene daha yakın demiştik. Yani bu doğrudur. Oluşan karışım elektrolittir. Yani artı eksi serbest iyon hareketi varsa iyonik çözeltilerin ne oluyordu? İyonik maddelerin çözeltileri elektriği iletiyordu. Karışımdaki iyonlar hidratlaşmış halde bulunur diyordu. Yani hidratasyon olayıydı bu. Suyla olan çözünmelere hidratasyon olayı demiştik. Bak dikkat et. Sodyum artı iyonlarının etrafını H iki O'nun pozitif ucu ile bak Şimdi artıyı artı çeker mi? Hayır. H iki O'nun negatif olacak. Burası yanlış arkadaşlar. E seçeneği burada. Tam da olayın mantığını anlatan kısım. Yani hani suyu şöyle yazdım ya ben size. Şimdi su molekülünde hani o bir görselimiz vardı. Oksijen daha elektronegatif olduğundan dolayı kısmen eksi olacaktı. Hidrojenler kısmi artı, kısmi artı. Yani sodyumun artı kısmını suyun eksi kısmı, yani oksijen kısmıyla bağlanır. Tamam. Bu yanlış olur yani. Burada dikkat. Bak bu eksi kısmını da iyonların etrafında suyun negatif ucu değil pozitif ucu. ucu. Yani hidrojen tarafından klorlar sarıl-, sarılır. Yani bu taraf klor tarafına bağlanacak. Bu tarafta eksi tarafta sodyum tarafına bağlanacak. Bu yapı bu şekilde iyonlaşacak. Bak çok güzel bir gösterim oldu bu şekilde. Yani olay şu. İyon dipol etkileşimleri yani. İyon dipol etkileşimleri. Size daha nasıl anlatayım? Arkadaşlar daha nasıl anlatayım ya? Açıp mı göstereyim? Yani o kadar keşke imkanım olsaydı. O kadar keşke imkanım olsaydı ama mümkün olduğunca dilim döndüğünce mantıkları sizlere anlatmaya çalışıyoruz. Gel bakalım, gel bakalım. Dördüncü soruma geldim. Şimdi oksijen gazının suda çözünme sırasında aşağıdaki zayıf etkileşim türlerinden hangisi etkindir? Şöyle dedik, suyun Lewis yapısı şu şekildeydi. Oksijen de şu şekildeydi arkadaşlar. Lewis yapısı. Bak ikisi de aynı oldu mu apolar olur. Suyun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti olduğundan dolayı polardır. Polarda dipol gelir. Apolardan indüklenmiş dipol gelir. Öyle demiştik. Geçici yük farklarıydı. Dipollerde kalıcı yük farklarıydı. Yani dipol indüklenmiş dipol olmuş olacaktır. A seçeneği doğru seçenek dedim. Ve ne yaptım? beşinci soruma geçtim arkadaşlar. Nasıl keyifler? Var mı yorgunluk? Şöyle bir kendimize geldik değil mi arkadaşlar? Ben size inanıyorum bak. Bak kendine sen de inanacaksın. Her zaman Celal Hoca bize inandı. <laughs> Aynı şeyleri söyleyip duruyor Celal Hoca. Ama sen ne yapmıyorsun? Bir tepki ver, bir yorum yap. Ne yapıyorsun? Anlayabiliyor musun mantıkları? Bak bize çok güzel yorumlar geliyor. Instagram'dan yazan öğrencilerimiz var. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ö A B T için yazan çok oldu. Çünkü yakın bir zamanda öğretmenlik alan bilgisi testi oldu. Sağ olsun çok güzel mesajlar geliyor. Bizi umutlandırıyor bunlar. Sizler de öyle bir yorum yapın, bir şey yapın. Eğer bu videolar size faydalı olduysa tamam. Hadi bakalım, gel bakalım. Anlamadığın yerleri sor. Cevap vermiyoruz mu? Az kişiyiz zaten de. Değil mi? Bak şimdi bir miktar şekerin suda çözünmesi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bak anlattığımız yerler. Şimdi bu ametal, ametal. Tam da şekeri anlattım ben size. Ametal değil mi kardeşim? Ben size ne dedim? Bunlar kovalent bağ içerir ve kovalent bağ içerirse arada elektronlar ortak kullanıldığı için suyun içerisinde iyonlaşma olmaz. Metal ametalde iyonlaşma olur. C altı H on iki O altı aqua şeklinde ne yapar? Bu yapı moleküler olarak çözülür dedim. Tek fazla homojen bir karışım oluşur. Tabii ki de su polardır. Şeker de polardır. Polar poları çözer arkadaşlar. Su da yani H iki O da polar. Polar poları çözer dedik. Doğrudur.
Oluşan karışım elektriği iletmez. Evet, serbest iyon hareketi yok. İyonik olsaydı elektriği iletirdi. Doğrudur. Şeker ve su molekülleri arasında hidrojen bağı etkindir. Hidrojen bağı olması için flor, oksijen ve azot hidrojene direkt bağlı olması lazım. Su molekülünde oksijene bağlı hidrojen vardır. Su molekülünde, şeker molekülünde de vardır bu durum. Şekerde hidrojen bağları vardır arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğrudur. Ne diyeceğim ben? E seçeneği doğru seçenek demiş olacağım ve ne yapıyorum? Hemen diğer soruma geçiyorum arkadaşlar. Yukarıda diyor çözünme olaylarında görünen zayıf etkileşim türlerinden hangileri doğru verilmiştir? Arkadaşlar İkisi de aynı olursa apolar bir molekül olur. Karbon merkez atomsa apolar bir molekül olur dedik. Apolar apolar arasında indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimler oluyordu. Bunlara London kuvvetleri diyordum. Doğrudur. Bak şimdi üç farklı atom oluyorsa kafadan polar diyordum. Tabi bunların hepsi ametal, ametal, ametal. Metal ametal olsa zaten iyonik diyorum. Polarlık apolarlık yok orada. Bak şimdi oksijen merkez atomunda ortaklanmamış elektron içeriyor. Bu da polar bir madde. Şimdi polar polar dipol dipol olacak. Çünkü ikisinde de F O N'ye bak şimdi F O N olması lazım. Hidrojen bağına hiç bakmıyorum bile yani. Tamam. İkisinde de olması lazım F O N'nin olması için. Yani dipol dipol etkileşimleridir. Doğrudur. Bak oksijene bağlı hidrojen, oksijene bağlı hidrojen, özel ismi hidrojen bağı. Bir de polar olması lazım iki molekülün. Polar, polar dedik. Zaten bu şekilde olması gerekiyor. Dolayısıyla hidrojen bağı da vardır. Bunun üçü de doğrudur arkadaşlar. E seçeneği bir, iki ve üç dedik. Ve ne yaptık? Hemen yeni sorumuza geçtik arkadaşlar. Şimdi yukarıda açık formülleri verilen C iki H altı etanın aşağıdaki sıvılardan hangisinde iyi çözülmesi beklenir? Bak şimdi. Yapı böyle olursa ne dedik? Simetrik olur. Yani yalnız karbon ve hidrojen içeren yapılar nasıl da apolar yapılarda. Apolar ne çözer? Apolar çözer arkadaşlar. Benzer benzeri çözer. Yani aşağıdaki moleküllerden hangisi apolardır diye soruyor. İki farklı atom, ikisi de ametal, polar bir madde. Bak suyun üzerinde artık diye diye yani ortaklanmamış elektron çifti var. Polar bir maddedir. Karbon merkez atomsa apolar bir maddedir dedik. Çünkü neden? Karbon altı, iki, dört. Karbonun dört değerlik elektronu var. Hepsi eşleşir böyle moleküllerde. Merkez atom üzerinde serbest ortaklanmamış elektron çifti olmaz dedik. Dolayısıyla apolar apolar da çözünür arkadaşlar. Bak üç farklı atom içeriyor. Polar bir molekül. Bir de şimdi N H üçün Lewis yapısı şöyleydi. Hatırla, e hatırla şey üçüncü üniteden. Merkez atom üzerinde ortaklanmamış elektron kalır. Yani bu maddede polar bir moleküldür dedik. Yani burada doğru seçeneğim C seçeneği olmuş olacak. Ve ne yaptım arkadaşlar? Hemen sekizinci soruma geldim. Bak şimdi. Etil alkolün saf suda çözünmesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi C iki H beş O H'mış. Saf suda H iki O bu şekilde.
Şimdi oksijene bağlı hidrojen, oksijene bağlı hidrojen varsa bu olay ne oluyordu arkadaşlar? Aralarında hidrojen bağı oluyordu. Değil mi? Hidrojen bağı oluyordu. Bak, iyonik çözünme gerçekleşir diyor. Hayır, burada bir iyonik madde atmadım ben. Bunlar moleküler yapı. Bak, ametal, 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 ametal. Yani moleküler yapılar iyonik çözünme olmaz. Metal ametal olması lazım. Yanlış. Solvatasyon olayı gerçekleşir. Çözücü su, suysa hidrasyon diyorum arkadaşlar. Hidratasyon diyorum ya da. O zaman bu da yanlış. Çözünme denklemi de hayır abi, böyle bir şey yok. Sakın ametal ametal bak. Ametal ametal yapı nasıl ayrılsın? Böyle bir şey yok. Elektrolit çözelti elde edilir. Bu da yanlış. Çünkü iyonik bileşiklerin çözeltileri elektriği iletiyordu. Burada serbest iyon hareketi olmaz. Moleküler çözünme dedik. Bu dikkat et. Etil alkol su molekülleri arasında hidrojen bağları kurulur diyor. Bu doğru olacaktır arkadaşlar. Ve E seçeneği doğru seçenek dedik. Diğer soruya bakmıyoruz. Çıkmışlar, diyoruz ki canımızı sıkabilir. Dolayısıyla diğer soruya bakmadık bak. Geldim onuncu soruma. Var mı sıkıntı? Şöyle bir bakayım bakayım. on üç dakika geçmiş. Daha yeni başladık ya. Bunları öğrendin artık, oturt ya. Kaçıncıyı anlatıyorsun? Değil mi? Canavar tayfa her türlü halleder. Ben gerçekten hani derdi anlamak olanın, videolara sabredenin bunları çok rahat oturtacağını düşünüyorum. Ben sizlere inanıyorum. Çünkü ben yaptıysam herkes yapar. Bak öyle. Ben sana söyleyeyim yani. Sen de kendine inanacaksın yani kanka. Geldik onuncu sorumuza ama arkadaşlar bu onuncu soru bizim notlara aldığımız soruydu. Yani orada çözdüğümüz için geldik on birinci soruya. Bakalım şimdi. Yukarıdaki çözüm olaylarından hangileri hidratasyona örnek olarak verilebilir? Hidratasyon ne olacaktı? Çözücü su olacaktı değil mi? Güzel. Yağlı boyanın tinerde çözünmesi olmaz. İyodun karbon tetraklorürde çözünmesi olmaz. Bak su yok burada. Alkolün suda çözünmesi olur. Yani burada çözücünün su olması lazım. Öteki türlü diğerleri ne oluyor? Bunlar da su olmadığında solvasyon olmuş oluyor arkadaşlar. Ve hemen geldik artık nereye? on ikinci ve son sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki maddelerle ilgili verilen bilgilerden hangileri doğrudur diye sormuş. Şimdi ametal, ametal, ametal ve üç farklı atom içeriyorsa polar bir yapı dedik. Polar maddeler suda moleküler olarak çözünürdü. Çünkü su da polar bir yapıydı. Polar poları çözer. Ametal ametal oldu mu moleküler çözünür dedik. Doğru. H C L suda çözündüğünde aralarında hidrojen bağı etkindir diyor. Buraya bir soru işareti koydum. Sodyum nitrata bakıyoruz. Bakın diyor ki suda çözündüğünde tanecikler arasında iyon indüklenmiş dipol etkileşimi olur. Bak şimdi. Şimdi sodyum artı nitrat eksi bak. Bir metal yani bir katyon, bir anyon. Şimdi elektron alışverişi var burada yani. İyonik bir madde tam iyon olacak ama ben bunu suya attığımda su polar bir maddeydi. Polarda indüklenmiş dipol değil, dipol olur. Yani dolayısıyla bu yanlıştır arkadaşlar. Yani şöyle demiştim ben size. Tam da notlarda bu kısım vardı. Ben sana hatırlatma yapmıştım buradan çözerken hani rahat et diye. Şimdi arkadaşlar bak ikiye baktım.
Şimdi su şöyleydi değil mi? Hidrojen bağı vardı. Su su tanecikleri arasında hidrojen bağı var. Neden? Çünkü şöyle F O N'ye direkt hidrojen bağlı. Bak burada. Şimdi H C L'ye baktığımda arkadaşlar bakın kısmı artı kısmı eksi. Burada tabi dipoller var. Polar bir madde. Ama iki molekülde de F O N olması lazım dedik. Bak burada klor var. Yani burada da F O N olsaydı o zaman olur. Mesela bu bir H F olsaydı olurdu. Ama H C L olursa olmaz. Yani bu yanlış olmuş oldu. O zaman ne dedim? Doğru seçeneğim yalnız bir A seçeneği demiş oldum ve bugünkü soru çözümümüzün de sonuna geldik canavar tayfa. Umarım sizlere faydalı güzel bir video olmuştur. Hadi gelin bakalım nerede kaldık işaretleyelim. Hadi gidi be. Bitmez bitmez dediler. Bitirdik arkadaşlar. Bitiriyoruz yani. Bakalım bitecek mi daha doğrusu. Daha sonuna gelmedik. Bak son on güne daha gelmedik. Şimdi ne yaptık? Saat altıda sizinle beraber çözünme sürecini işledik. Ve şimdi saat sekiz oldu ve ne yaptık arkadaşlar? Güzel bir soru çözümü yaptık. Konuları oturttuk. Artık konuların cepte olması gerekiyor. Ve otuz beşinci günü artık yavaş yavaş gidip bu haftayı bitireceğiz. Yani sizlerden ricamız bakın artık kitapta, kitap sende varsa ne yapıyorsun? Bu kısma kadar bütün soruları çözüyorsun. Çözemediğini bana şimdilik Instagram'dan bir gönder, bir bakayım nerede kalmışsın, ner-, ne etmişsin. Bir de şöyle ara ara söyledim ama videonun başında söyleyeceğim. Yarınki videonun başında söyleyeceğim söz. Ya bir ödev ödev yaparken, bir soru çözerken, bir şey yaparken ki takip eden arkadaşlarım da var görüyorum. Bir story atın, bir şey yapın, bir etiketleyin arkadaşlar bizi. Yani bir etkileşim olsun kanalda. Videolarımızı bakın beğenin, arkadaşlarınıza önerin. İnşallah bol bol da ders çalışın. Beraber T Y T'sini, A Y T'sini, yedi sülalesini beraber halledelim konularını arkadaşlar. Ben şimdi burada kaldım. O zaman senin ödevini de verdim. Bu kısma kadar bütün testler kitapta çözülüyor. Çözülürken de ne yapılıyor? Story atılıyor. Ben story bekliyorum sizden. O zaman şimdi burada kaldık arkadaşlar. Ben ne diyorum? Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diyorum. Yarın, yarın güzel konu geliyor. Sayısal birazcık derişim birimleri konularına geçeceğiz. Yarın otuz beşinci günde derişim birimleriyle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar arkadaşlar.